Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir.
Ben Ela. Ben de Ekin.
Bugün sizlerle beraber top sektirme challenge oynuyoruz. En fazla sektiren kazanıyor. Hadi arkadaşlar birinci turu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın.
Bu topu sektireceğiz. Evet, şimdi taş kağıt makas.
Taş kağıt Taş kağıt makas.
Dur bir dakika ya. Hop hop.
Birincisin Ela.
Taş kağıt makas. Hop Ekin.
Üçüncüyüm. Tamam hadi 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47.
Daha fazla oldu. Ya daha fazla oldu 50 ya. 50 olmuştur. Çünkü orada böyle 40 öyle durmadım arkadaşlar.
Hayır. Tamam arkadaşlar 50 oldu.
50 yapalım ya bence. Nasıl ya? Ay ben de öyle, sen de öyle.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9.
Sıra bende. Ben de sektiriyorum.
Ekin 9. Hadi arkadaşlar benim 50.
Çekil.
Çek orada Ekin var.
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 58, 59, 60, 60, 62, 60, 60, 63.
Helal sonra da Bakın buraya Ben 63.
Kazanan Ela.
Şimdi Hayır şimdi evet.
Bir de taş kağıt makas yapacağız. Burası daha Arkadaşlar ben tam 60.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 71, 72, 73, 74, 70, 76, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 80, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 102, 104, 104, 104,
Siz de saymayı unutmayın. 103. Hayır 103, 104, 104 yapamadı.
Yaptım.
Böyle yaptım.
104.
Hayır, o sayılmaz. Ay şaka, böyle yaptım bak gerçekten.
Tamam.
Arkadaşlar 104. El yaptım çık.
104. Evet, 104, 104.
Nasıl?
3, 2, 1.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14.
Sıra bende. 204 yapayım.
Ne bak böyle ayağına kadar böyle getirmeyeceksin.
Arkadaşlar siz de saymayı unutmayın. 1, 2, 3, 4, 5,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. O da Ela yüzünden çarptı.
26, 27,
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56. Ve ikinci turun galibi de ben oldum.
Orada kaçmasaydı. Birinci turun.
Yüzü çarpsam bile benim.
Ben kaç yapmıştım? 63.
Hayır, evet. 1, 2, 3, 4,
İçinden say. Kaç? Kaç ki?
76, 77.
Hadi düşsün. Düşmüyor.
Yani neyse ben değilim.
Kaç?
110.
Ses inşallah geliyordur.
30, 131. Ay 130.
Tam bu topla 130 tane sektiren bu adam. Hadi 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
En böyle elinle. 28, 28, 28.
28.
8. Oh. Okey.
Sen 130'dun değil mi? Ben 150 yapayım mı? Ya da 131. 1, 2, 3.
Ben 131 miydi ya? 131.
Her halükarda geçtin ki.
Arkadaşlar bu videodan sonra hemen abone olun.
Kaç oldu? 20.
Nasıl 20 ya?
Yani
11 değil mi?
28, 28, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
Kaç? 47, 48, 59, 50, 51, 52, 53, 55, 56. Bir tur daha yapabiliriz. 70, 71, 73, 74, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90, 91, 90, 91, 80, 96.
80, 86, 87, 96, 95.
Yes, ikinci turunda galibi ben oldum.
96, 96.
Şimdi sıra yine bende.
Hep challenge'larda bu kazanıyor ya. Bize birazcık yani şans verin, moral verin.
Yine kazanıyor arkadaşlar.
Ne? Ne? Hilesi?
O şişeyi de kazandı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Bitirmemiştik orasını.
Çekelim, çekelim mi?
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55,
15, 16, 17, 10. Ya düşsün.
Arkadaşlar sanki
56, 58, 59,
4
dünya oluyor.
60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 71, 72, 73, 74,
dakika var. Düşsün, düşsün.
Sen kaç yaptın Ela?
76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105,
96.
O yere çarpıyor.
106, 108, 109, 110, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 5, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 80, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 193, ay, ay 193, ay
Bu hala sektiriyor. 157. Bu yerde sektiriyor. 90. Ha 191.
193, 193.
191. Sallama.
Gerçekten bak Ekin. Ay kalçam ağrıdı.
191 hocam.
Dur şimdi Ekin'de. Hadi Ekin son turumuz.
Arkadaşlar.
3,
Bakalım.
2, 1,
2, 1.
1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de yaparım ya.
Sen sayma.
11, 12, 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35. Güzel bir 50 oldu.
Baba sıra bende.
Hadi hadi.
Şanslarınızı gönderin. 1, 2, 3, 4.
Ay bulanıklığı göstermiyorum ha.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Veya 3 dakika yapma.
Hatta 2 dakika.
25, 26, 27, 28, 31, 32, 33, 34, 38, 39, 40, 41, 42,
Terledik arkadaşlar biz burada. 42. Arkadaşlar.
35.
Dur bir tur daha, dur bir dakika.
Yok ya, bence yapmayalım.
Yapalım.
Sonra kapanış kötü oluyor ya.
Olmaz olmaz.
Nasıl kapanış kötü oluyor?
Evet.
Arkadaşlar
kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri dakika oldu lan.
9 unutmayın.
10 dakika yapalım. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu unutmayın. Kazanan ben oldum 3 turda da. Bunu unutmayın.
Yo, birinci turda ben
Kanalımıza abone ol. Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bye.